Ey YouTube arkadaşlar selamlar. Bugün sonunda çok beklediğimiz dört yüz elli S R'la beraberiz. dört yüz elli S R incelemesiyle beraberiz.
No, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
Hemen konuya gireceğim. Hiç oyalamayacağım sizi. Direkt teknik özelliklerden dalıyorum efendim. Motor bloğundan başlıyorum. kırk altı beygir, otuz dokuz Newton metre tork ve on dört litre bir depomuz var. altı ileri şanzımana sahibiz. Arkada yüz elli, önde yüz on lastik ebatlarımız var. Standart olarak geliyor. Aa, bunların haricinde de şimdi biraz hissiyattan söz edelim. Motor bloğundan başlıyorum. dört bin devire kadar aşırı sirkeleyen, vites küçült kesinlikle diye bağıran bir motor bloğumuz var. dört bin devirden sonra ise rahatça hızlanan bir motor bloğumuz var. Hani dört bin devire kadar tork yok, öyle bir şey yok. Kesinlikle dört bin devire kadar gayet güçlü bir motor ama çok sirkeliyor gaz açtığınız zaman. R yirmi beşte bu olay yok ama sıfır yedide de zaten bu olay vardı. Çift silindir yüksek C C'de bu yapacak bir şey yok. Bu genetiklerinde var abi. Şanzımana gelelim. Şanzıman gayet kemikli, altı ileri tatlı, tam bir quick shifter şanzımanı var. Ama quick shifter'ı orijinalinde yok. O yüzden kemikli, güzel, tatlı şanzımanımızla debriyaj kullanarak tatlı geçişler yapabiliriz. Kemikli dememin sebebi şu: geçişi zor ama geçtiği zaman da e, güzel tutan bir şanzımanımız var. Bundan dolayı tam bir quick shifter şanzımanı diyorum. E, motor bloğunda değineyim bu arada. dokuz bin on bin devire kadar güç var. on bin devirden sonra ise artık oralarda pek kimse kalmıyor. on bin devire kadar torkunuz var. on bin devirden sonra artık motoru altıya takın. Çok zorlamayın. Top speed arıyorsanız da biraz yokuş aşağı yer bulun. Ondan sonra istediğiniz top, top speedleri bulursunuz. Ben iki yüz beşi geçemedim ama öyle bir olay var. Millet iki yüz otuz, iki yüz elli, üç yüz görüyor. Ben iki yüz beşi geçemedim. Onu da hala anlamış değilim. Çok problem mi? Benim için değil. Parça kalitesi efendim burada gerçekten Çinli olduğunu değil, aksine bir Avrupa motoru olduğunu hissettiren parça kullanan bir motor var. Sele, arka sele hariç ben parça kalitesini gayet beğendim. Beni hiçbir şekilde üzmedi. Gayet tatmin etti. Ama şu arka sele abi, yani mono kapağı almışsın da buna bir deri geçirmişsin, sonra arkasına takıp hadi abi biz bunu satalım demişsin. Yani çok da dert değil ama arkaya binen adamın da biraz hani insaf be abi. Yani arkaya binen adam harbiden size böyle ben sana güveniyorum, ben senin için buraya otururum demesi lazım yani. Sürücü selesinde böyle bir olay yok. Otur takıl, hiç problem değil yani. O, o konuda rahatız. Frenler. Frenlerde Brembo ön kaliperlerimiz var. Kesinlikle ben Brembo kullandığımı düşünmüyorum. Fren hissiyatı olarak gayet standart bir marka kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Zaten buradaki fren merkezinde Hengti diye bir marka kullanıyor. Garip bir marka. Üst merkezden midir artık balataların yapısı mı budur bilmiyorum ama A B S de buna etki olabilir. Yani o ilk ısırma hissi falan ben, ben çok Brembo kullandığımı düşünmüyorum. Yani frenler kötü değil ama kesinlikle çok daha iyi olabilirdi. Buna eminim. A B S'den bahsetmemin sebebi şu. Kafasına gören bir A B S'miz var burada. Arkada hani stabil çalışıyor A B S'si ama önde kesinlikle böyle ben Ben burada duramam abi. Dur ben şurada bir kayarım kesin. Ben bir A B S devreye basayım. Ben yine bir A B S atayım araya falan diyor böyle. Ya diyorsun ki abi bırak durayım diyorsun. Yani bırak şu freni adam akıllı sıkayım. Tamam mı? Motoru stopya falan gelsin hiç problem değil. Ön biraz kaysın hiç problem değil diyorsun ama arkadaş seni salmıyor abi. O diyor ki tamam abi sen sakin ol. Ben bir hafif aralara A B S atacağım. O manet, maneti sana şöyle bıraktıracağım. <laughs> Ondan sonra sen duvara gireceksin diyor. Canın sağ olsun, problem değil ama A B S kesinlikle kötü bir A B S. Süspansiyonlar ters teleskopik. Gayet hokkalı bir ön amortisörümüz var. Nispeten yumuşak ama e, sert virajlarda da sizi üzen bir amortisör değil kesinlikle. Hakkını veriyor, problem değil. Arkada daha sert bir amortisörümüz var, ayarlanabilir. E, Racing bir motor kullanıyoruz. Ön belki biraz daha sert olabilirdi. Arka onun açığını kapatmadı kesinlikle. Çünkü ön amortisörün kendine özgü bir karakteri olması lazım. Şehir içinde o yumuşaklık size artı olarak geri dönüyor ama hani virajlarda biraz daha sert olsun diyorsunuz yani. Onu hissedebiliyorsunuz. Kafa sallama vesaire yok bu arada. E, şu an halihazırda Pirelli lastik kullanıyorum. Hani kafa sallayanlar varmış. Hani o belki ben biraz şeye vurabilirim. Lastik hava basıncıdır. İşte stok lastikler, fabrika lastikleri biraz daha hani leş gibi olduğu için hani ondan dolayı belki biraz sorun çıkarıyor olabilir yani. Şu an bu motorda lastik olarak ben e, Pirelli Rosso iki kullanıyorum. Kesinlikle Rosso üç almanızı tavsiye ederim. Rosso ikiler bence pek hak etmiyor abi bu parayı kesinlikle. C S T'den çok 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 daha iyidir. Michelin'den çok daha iyidir. Ama Rosso üç tavsiye ederim. Rosso iki pek tavsiye etmiyorum. Rosso Sport alabilirsiniz ama Rosso iki bence pek bu motorun lastiği değil. Egzoz sesimiz gayet tatlı. Müthiş bir egzoz sesimiz var. Yani yanıma yaklaşan adam diyor ki bu motor egzoz var mı bunda? İşte kat iptali mi yaptın? İşte içine mi döktürdün egzozun? Bu egzoz niye bu kadar sesli çalışıyor vesaire. Özellikle alt devirlerde böyle yavaşlarken de tatlı tatlı patlatıyor böyle. O size bayağı keyif veriyor. Ondan yine problem yok. Ama biraz böyle hani egzoz büyük duruyor gibi. Biraz daha tatlı, biraz daha ufak bir egzoz güzel olabilirdi belki. Ee, ama problem edebileceğim bir durum yok kesinlikle. Burada kocaman bir ekranımız var. Tablet gibi koymuşlar buraya. Gayet de güzel bir ekran. Tepkimesidir, işte renk parlaklığıdır, ayarlarıdır vesaire size her şeyi barındıran bir ekranımız var. Ee, ekranın detaylarını yolda gireceğim çünkü burada pek anlatacak bir şey yok. Ee, yol tutuşu olarak ben R yirmi beşin virajlarını daha çok beğendim. Bu kesinlikle kötü bir viraj yapan motor değil ama hani R yirmi beş biraz daha hafif, biraz daha ufak bir motor olduğu için olabilir belki ama e, kesinlikle kötü bir viraj kapasitesi yok. E, hakkını veren bir viraj kapasitesi var. E, ama dediğim gibi R yirmi beşin virajları biraz daha zevkliydi diyebilirim. Servis ilgisi, servis pek bir şeyden anladığı söylenemez. Ben öyle çok hani Japonlardaki gibi harbiden usta barındıran servis olduğunu düşünmüyorum bu motorun servislerinin. İleriki süreçte tabii bunlar düzelecektir. Biraz da vakte ihtiyacı var diyebiliriz bu motorun servis konusunda. İlgili servis bu arada hani böyle çok sizi salmıyor. İşte uğraşamayız abi biz buna. Getir hallederiz diyorlar. Ama pek bir şey bildikleri söylenemez. Çünkü ben hala bu motorun uygulamasını telefonu bağlayamadım. Yani motorla telefonu bağlayamadım. Bluetooth'tan bağladım da uygulamayı bağlayamadım hala. Servis de bunu bilmiyor. Nasıl bağlayacaklarını bilmiyorlar. İşte güncelleme falan diyorlar ama kimse beni arayıp da gel güncellemeni yapalım da işte telefonu bağlayalım öyle bir şey demediler. Parça maliyetleri biraz tuzlu.
Hani bir Japon kadar tuzlu. Bakımları da Japon'dan daha pahalı. Bunun sebebini bilmiyorum ama bir Japon'dan kesinlikle daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Parça tedariği, parça tedariğe gerektirecek olay başıma gelmedi. Ama çok da hani parça sıkıntısı olduğu söylenen bir motor değil. Parça bulunabiliyormuş. Gerekirse sipariş veriyorsunuz, geliyormuş her türlü. O yüzden çok dert etmedim ben. Ee, piyasa hızından bahsedeyim, satış hızından vesaire bahsedeyim biraz. Yani bu motoru eğer üç yüz bin liraya aldığınızı varsayarsak bu motorun kontağına anahtarı takar takmaz fiyatı iki yüz elli bin liraya düşüyor. Yani garip bir olay. Hani ilanlara bakabilirsiniz zaten. Sıfır fiyatları belli, ikinci el fiyatları da belli. Yani ikinci el almak şu an çok daha mantıklı diyebilirim. Peşin alacaksınız tabii ki. Yani başıma herhangi bir kötü olay geldi mi? Allah'a şükür hiçbir olay gelmedi. Herhangi bir yolda bırakmadır ve abi garip tepkiler verip, yolda giderken garip tepkiler verip abi ben birazdan yolda kalacağım galiba dediğim hiç olay Allah'a şükür başıma gelmedi. Onun harici yani ben motora sayıp sövebileceğim hiçbir şey yok. Yani motor gayet güçlü. Bastığınız zaman giden, bastığınız zaman nispeten duran, amortisörleri bakımından da gayet iyi hissettiren, görünüş ve konfor olarak da tam bir racing dedirten bir motor. Ee, oturuş pozisyonu olarak şöyle gösterecek olursam, motora oturduğunuz zaman abi gerçekten yani evet abi şu an ben bir racing sürüyorum diyorsunuz. Yani beliniz ağrıyor, elleriniz ağrıyor, içiniz başınız ağrıyor. Yani eğer böyle bir motor arıyorsanız tam yerindesiniz abi. Ben R yediye de oturdum. R yediden kalkıp buna da oturdum. Böyle çok bir fark göremedim yani. Hani R yedi, R yedi böyle birkaç santim daha alçak olabilir gidonu. Ama böyle uçuk kaçık bir fark yok. O da racing, bu da racing. Şehir içinde sürülecek bir motor kesinlikle değil. Kıç, baş, el her yerinizi ağrıtıyor abi. Bu motor alıp böyle uzun yola gazlayacaksınız. Ee, bu motorun bazı kronikleri varmış. Bunlardan bir tanesi ve en büyük başına gelen, sahiplerinin başına gelen olay yağ pompası. Pardon, yağ soğutucu. Yağ soğutucunun patladığı söyleniyor. Allah aşkına başıma gelmedi. Oktay Motor'un şöyle bir iddiası var. Eğer bizden alırsanız motoru, fabrikadan geldikten sonra motor biz e, o yağ soğutucu olayını çözüyoruz. Yağ soğutucu değiştiriyoruz mu dediler. İşte onun gerekli işlemlerini yapıyoruz mu dediler ne? Bizden alırsanız problem yaşamazsınız dediler. Ben de o yüzden Oktay'dan aldım zaten. Oktay Motor'dan aldım. Allah şükür şu anlıkta bir problem yaşamadım. İnşallah da yaşamayız. Yaşayan arkadaşlar da zaten ben sordum servise bunu. Her türlü serviste garantiden değişim sağlanıyormuş. O yüzden bu iyi bir şey tabii ki. Servisin arkanızda olması bu iyi bir şey. En sevmediğim beş özelliği: bir A B S, iki arka sele, üç lastikler, dört alt devirlerde sirkeleme yapması, zıplatması biraz o. Yani alt devir niye bu kadar titriyorsun ki dedirten o davranışı. Onun harici hani motoru gömebileceğim başka hiçbir şey yok. Allah'a şükür ben motorumdan gayet memnunum. En sevdiğim beş özelliği ise ekranı. Kesinlikle ekranı çok tatlı. iki olarak görünüşü, görünüşü, şekli, şemali. Burada bir duruşu olarak yani ben buradayım ha bak ben köşede detay olarak gayet tatlı bir şekilde duruyor öyle. Ee, güven vermesi, güven verme hissini seviyorum. Uzun yola çıkarken pek dert edeceğimi sanmıyorum. İşte başıma bir şey gelir mi diye. Allah'ın izniyle besmelemi çeker çıkarım yola abi. Ee, diğer en sevdiğim özelliği torku. Güzel bir torku var abi. Ciddi anlamda gazı açtığınız zaman altıncı viteste, beşinci viteste, birinci viteste oturduğunuz zaman böyle harbiden hop uzayıp gidiyor.
Birinci viteste devire güzel tutturup güzel çekersiniz. Böyle gazı aç kapa yap, güzelce tekere geliyor birinci viteste. Yani o tork var yani o motora, hissediyorsun. Hani onun harici bahsedebileceğim pek bir olay yok. Egzoz sesidir, ekran bilgileridir vesaire birazdan yolda değineceğim. Şu an burada pek anlatacak bir şey kalmadı zaten. R yirmi beş mi dört yüz elli S R mı diyecek olursak ben, ben dört yüz elli S R derdim. Tabii bu e, sizin biraz da kullanım amacınıza göre değişecek. Ben okula gidip geleceğim, işte işe gidip geleceğim aynı zamanda diyorsanız kesinlikle dört yüz elli S R'e girmeyin. Hem çok fazla yakıyor, aşırı yakıyor. Yani ortalama şu an beş küsür litre ki sıkmamama rağmen yani ortalama kullanıyorum. Ama ben yok abi, hafta sonu alır gazlarım, öyle çok şehir içine girmem derseniz dört yüz elli S R'ı tavsiye ederim. Ama R yirmi beş çok daha rahat, çok daha stabil motor. Tepkileri çok daha yumuşak. Üst devirlerde güzel giden bir motor. Bu biraz daha sert, bu biraz daha hani böyle erkek <laughs> motoru diyebilirim yani. Motordan biraz anlayan adamın motoru diyebilirim yani. R yirmi beş mi dört yüz elli S R mı derseniz ben dört yüz elli S R derim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Birazdan yolda da konuşacağız. Ama ondan önce ben şimdi buradan bir kapanış yapayım. Ee, herhangi bir sorunuz vesaire varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım zaten. Benden bu kadar diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnceleme videoları gelmeye devam edecek. Şu an hali hazırda Ar Ge çalışmalarımız devam ediyor. Birkaç motor var. Ee, incelemesi çekilecek olan. Sizin de incelenmesini istediğiniz motorlarını lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, elimizden geldiğince incelemeye çalışacağız efendim. Bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet efendim. Hoşçakalın. Evet gençler, şimdi biraz da motorun üstünde konuşalım istiyorum. Çok konuşacak bir şey yok aslında ama yine de biraz konuşalım ya. Ben buna uyudum, terse girdim. Motor soğuk şu an, biraz ısınsın. Şimdi öncelikle ben direkt göstergeyi anlatmak istiyorum. Ee, göstergede iki tip temamız var. Bir böyle kadran şeklinde, bir de şöyle gösterecek olursam. Subject Style diyor burada. Buna bastığımızda şöyle klasik ve Constitution falan cart curt bir şey var. Diğerini seçelim mesela. Şuradaki Enter tuşundan şöyle göstereyim ben mi? Şuradaki Enter tuşundan ayarlara girdik. En üstte izleyelim. En üstte informasyon var. Burada anlık motor bilgilerini gösteriyor. Altta Miles Info var. Ondan sonra burada uyarılar var. Şu an yakıtım olmadığı için yakıt uyarısı veriyormuş. Burada servis kaydı, kayıtları var. Burada da versiyon, işte motorun yazılım güncelleme versiyonu vesaire var. Altta e, telefon bağladıysanız eğer burada kişileriniz yazıyor. Buradan da ben motor süreyim, siz olarak göstergeyi izleyin. Buradan da e, daha önceki aramalarımızı görebiliyoruz. Ondan sonra Ondan sonra buradan navigasyona girebiliyoruz ama navigasyon şu an devre dışı çünkü uygulamayı bağlayamadım. O yüzden burada gösterecek bir şeyim yok. Aşağıda müzik bölümümüz var. Onun altında da ayarlar kısmımız var. En çok ayarlar kısmında işimiz var. Buradan Subject Style seçiyoruz. Burada kilometre, işte M P H tarzı vesaire şeyleri ayarlıyoruz. Burada connection bölümümüz var. Bluetooth I D vesaire. Buradan kaskımızı bağlıyoruz. İşte telefonumuzu vesaire bağlıyoruz. Opsiyonel infomuz var. Bu birincisi kilometre bandını gösteriyor. İşte toplam kilometre, trip metreler vesaire. Opsiyonda da istediğiniz her şey var. Ben Instant Fuel Economy'de kullanıyorum. Anlık yakıt bilgisini veriyor. Diğerlerini de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gösterge ayarları genel olarak bu şekilde. Dayı sakin ol be. Motorun hızlanması gerçekten çok tatmin edici abi. Bak şimdi ikinci vitesteyim, dördüncü devir oturdum. Yani yüze çıkmak çok çabuk olan gerçekleşen bir olay. Burada frene abanayım mesela. Bak motor durmuyor dayı. Yani vites geçişlerimiz vesaire gayet kemikli, tatlı yani. Ondan yana problem yok. Amortisörlerimizi de şöyle test edelim. Yani tatlı sert bir amortisörümüz var. Bak mesela şu an dördüncü vitesteyim. Göstergeye bakın mesela. O R P M şey çubuğu nasıl titriyor görüyor musunuz? Çünkü o, e, enjeksiyondan yakıtı sürekli böyle, e, kes bas kes bas yapıyor böyle. Bak gazı açıyorum nasıl titriyor. Gerçi dördüncü vitesteyim, çok bir şey diyemeyeceğim. Üçüncü vitesteyim, gazı açtım yine titriyor. Tabi bu motora biraz da zarar veriyor aslında. O yüzden motoru uygun viteste kullanmaya, e, özen gösterin. Benim tavsiyem. Mesela altı bin devirdeyim, gazı açtım uzadım. Titreme vesaire yok. Ama dört bin devirin altında bu motora pek sataşmayacaksın abi. Hani güç yok diye güç var yine. Ama işte o silkelemeyi yapıyor yani. Böyle viteslerle rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Şanzımanın tepkisi size gayet olumlu yönde.
Yani genel olarak dört yüz elli S R bu. Yani üstüne çok konuşulacak bir şey yok zaten. Şurada bir fren testi yapmak istiyorum. Asfalt nispeten parlak, yetmiş kilometre oturdum bütün frenleri. Motor böyle duruyor. Dediğim gibi frenler kesinlikle kötü değil ama bir Brembo kullandığımı ben hissedemedim hiçbir türlü. Neyse gençler, olay bu. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.